Arkadaşlar birazcık ses gelebilir arkadan, özür dilerim. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir şey yapacağız ve yorumlarda da hmm, bu değil tabii ki de. Galerimde yüzüm gözükebilir, o yüzden kapatıyorum. Kapatamıyorum. Yüzüm gözükmediği için galerimi gösterebilirim size. Ama sadece bu seferlik galerimi gösteriyorum. Bundan sonra hayatta göstermem. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ilk önce şunları bir minnacık bir şey yapalım. Ondan sonra çıkma. Buradan Sloş'umun izlenmelerini silelim. Yes. İzlenmesini sileceğiz Sloş'umun. Bu arada sizin istediğiniz ünlüler varsa, umarım var, vardır da zaten. Varsa arkadaşlar bana yazın. Mesela arkadaşlar bakın, Gamze fanıysanız bile Gamze Karta'yı da yaparım. Her ne kadar Gamze Karta'dan nefret etsem de takipçilerim için yaparım. Gamze Karta olur, Pınar Bilir olur, Ferosa T V olur, yani Feride olur. Arkadaşlar çok gerçekçi değil mi? Yani kim olursa olsun arkadaşlar yardımcı olurum. Üf, kalemle biraz zorlanıyorum ya. Nedense. Biraz uzun sürebilir. Fazla da konuşamayacağım. Öyle. Arkadaşlar bir geçmiş olsunuzu alırım. Niye derseniz belimi kırdım. Şakasız belimi kırdım. Şu an hastanedeyim. Şimdi aynen ben de inandım zaten diyeceksiniz ki zaten inanmayın. Yalan. Böyle saçma salak şeylere de inanmayın. Arkadaşlar aramızda kalsın, makineyi kırdım. Sıfır şaka. Arkadaşlar ciddiyim, kırdım. Ben varım aşkım. Biraz fazla taşıdığım için sevmiyorum arkadaşlar. Ben bunu etrafını kaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle hepsini kapattım şimdi. Ondan sonrasında burada yazı yazıyordu ya, onu da sildim. Ondan sonrasında nereye sileceğiz biliyor musunuz? Bunu sileceğiz. Çünkü şu an buradaki amaç Sıla Dündar'ı kimse tanımıyormuş gibi yapacağız. Okey. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Başka istediğiniz ünlü varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bye bye.